Haşlanmış makarnamız var. İstediğiniz şekilde bir makarnayı yapabilirsiniz. Sosisli, domatesli, biberli, domatesli, biberli, sosisli makarna yapacağız. Şimdi sosisleri kızartıyoruz. Sırayla sonra biberini, en son domatesini atıp harmanlayacağız. Şimdi biberlerimizi atıyoruz. Biraz da biberlerimizle dönsün. Bir kaşık da salçamızı ekliyoruz. Kavurup sonra domatesimizi koyacağız. Domatesimizi de ekliyoruz. Şimdi domatesimiz pişsin. Sosumuz tamam. Şimdi makarnalarımızı içine atacağız. Kararak koyalım ki güzel olsun.
Belki çocuklarınız bunu daha severek yer sosisli olduğu için. Gerçi çocuklar makarnaları çok sever ama bir de böyle deneyin bakalım. Makarnamız da tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyoruz.